Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vestel bulaşık makinesi iç pervanesi nasıl takılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Vestel bulaşık makinesi sepetin altındaki ve tabii ki üstündeki pervane dikkatli bir şekilde yerine oturtulacak şekilde dişlerde sağa doğru çevrilmesi gerekiyor. İç pervane buraya takılmaktadır. Yani Vestel bulaşık makinesinde iç pervaneyi yerleştirmek ve bunu takmak istiyorsanız ekranda bahsettiğimiz aşamaları uygulamanız gerekecektir. Buradaki işte sepetin altında bir pervane bölümü yer almaktadır. Ve tabii ki sepetin üstünde yer alıyor. Çift pervane olabiliyor. Bunları dikkatli bir şekilde yerine oturtuyorsunuz. Bu sayede iç pervanenin takılması sağlanacaktır. Ekranda bahsettiğimiz aşamalarla birlikte dişleri sağa doğru çevirmeniz yeterli olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.